Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Adem ve bugün sizlerle beraber Tarım ve Arkadaşlar'dayız, ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün dedemin mesleğini yapıyorum. Gerçi o bir meslek. Güven tavukçuluk bir meslek oluyor mu?
Yo.
Olmuyor mu? Tamam o zaman oluyor mu?
Ha, oluyor oluyor. Oluyor oluyor.
Tamam.
Oluyor.
Arkadaşlar işleri büyütüp büyük tavukçu sektörüne geç. Bu arada 43 bin liram var. Dikkatinizi çekmek isterim.
Çünkü başkalarını dolandırarak aldı.
Arkadaşlar böyle oğlum dolandırmadım lan. İşe girdim, adam çikolata süt sattı. 5000 liram vardı. 25 bine 30 bine 30 bini bana geldi oğlum.
Aferin.
Arkadaşlar bugün birazcık işleri büyütüp ne yapacağız? Öncelikle bir traktör. Yani iki seviye bence oldukça güzel. Ya 1500 alalım bak. Almak ister misin? Alalım.
En düşük 5500'lük müydü en düşüğü?
Ama oğlum yok dur. Küçük hayvan takipçisi. Aynen oydu lan. Al şu 5000'e aldık. Ekme makineleri. 4000'e. Aslında bu benim elimdeki yeter şimdilik. 32 bin milyon var lan, almayacağım hiç. 500'lü alayım. Her şey bu sefer ikinci seviyeye geçti. Kamyonetler. Sence kamyonete ihtiyacım var mı? Evet var. Ama onu sonra alacağım. Neden? Çünkü yumurta şeyi. Şimdi benim bu külüstür traktör orada kalsın. Güven sen almaya gelir misin biraz?
Aa, mısır 9 lira, 9 lira olmuş.
Oğlum bak bu traktör çok hızlı lan. Ben onu o yüzden aldım. Peki.
Mısır yükselir mi acaba ya?
Güven baksana benim traktörüme bak. Ne kadar tatlı. Görüyor musun?
Aynen aynen.
Oğlum bizim köydeki Şemsettin de diyecektim lan. Aa, adını unuttum lan. He, Seyfettin dedi var ya. Onun traktörü lan.
Tamam.
Hatta da ona her neyse. Konumuz o değil. Oğlum sen benim buraya mısırları sen mi? Ben senin yerine gelmişim pardon. Ben senin yerine gelmişim lan. Güven senin cebine 2 3 5 3 5 lira sıkıştırırsam burayı düzle benim yerime şey yapabilir misin? Seni ekliyorum şu an. Ben seni beyaz listeye al beni. Hem şimdi bir dakika. Arazi değil.
Bir şey diyeceğim. Yalnız geçen günden şeyim var bana.
Ne borcu oğlum?
600 lira borcum var biliyor musun?
Şerefsizlik yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar şerefsizlik yaptım. Hem de hayatınızda öyle bir şerefsizlik görmemişsinizdir. Şimdi
Senin işin yani o zaten.
evet. Hiç videoda şerefsiz deme bana. Ama bir dakika.
Ben sana öyle bir şey demedim zaten. Sen kendin 600 lira borcum var dedin, dedim ben sana.
Evet.
Şerefsizlik şerefsizlik diye sen diyorsun.
Şimdi bunu böyle yaptık. Çitler. Gösterişli bir çit olmayacak. Turşu oğlum niye buna turşu demişler ki? Evet. Ahşap çit. Bu bence böyle yeter. Ondan sonra ne yapacağız? Tarla değil, hayvanlar, tavuk otla.
Bir şey diyeyim mi? Cidden
Efendim.
çok sinirim bozuldu ha bir tane şeye.
Şu anda 19.000 kaldı. Aga ben bu arada oyunun bug'ını biliyorum ha. O inekte oluyordu. Koyunda, tavukta oluyor muydu bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ha, gece oluyor şimdi.
Böyle aga şey ya. Ben böyle şey aldım şu an. F11'e basıp oyunu öyle yaptım. Normalde video çekerken öyle yapılması gerekiyor ama yapmıyorum. Neden?
Ekran almıyor mu?
Ya tam ekrana almıyorum. Hiç fark etmedin mi sen Roblox videosu çekerken?
İyi.
Dur şimdi.
Videolarında mı?
Aga sen benim şu külüstür aletleri alsana. Ay,
Niye?
sana 2000 lira daha fazla veririm. Ay hani 1000 lira borcum, hani 1000 lira borcum vardı ya.
Ne daha fazla verirsin. Ee,
1000 lira daha fazla veririm.
Gel anlaşalım.
Nasıl olacak o?
Hayvan. Şimdi şeyleri neydi, tavuk satarken yumurtaları. Bekle, daha alabiliyor muyuz?
Ben ne yapacağım şimdi desem bana para vereceğim onu söyle.
İşte sen onları götüreceğim, ben sana para vereceğim.
Neyi götüreceğim?
Ya benim orada araba yeri var ya, araba satın aldığımız yer. Araba falan.
Hı?
Traktöre. Orada şey. Neydi? Oradan benim traktörü al, bir de yeni aldığım bir alet var, onu al.
Ee?
1000 lira daha fazla vereceğim. Her kabul etmediğin zaman 500 lira düşürürüm. 2000'di 1500 oldu. Kabul ettin mi şu an?
Hmm.
Ha siktir, kapı yapmadım lan be. Ay bu oyunun bug'ını yapacağım diye de yani şimdi. Bakayım olmayacak. Öf. Ne oldu şimdi?
Traktör hangisi?
Aa, köpek geldi, Dog. Dog adı bunun adı Dog.
He, sen köpekte şey.
İsim. İsim ne olsun? Abuzittin. Cidden adını Abuzittin yaptım lan. Abuzittin değil, Abuzittin değil. Adı ne olsun? Her zaman adını yapmak istediğim şey.
Arabaş. Arabaş.
Aden Junior.
Ey o ne be adam be.
Beğenmedim. Her zaman öyle bir isim yapma. Şerefsiz, üstüme çık bari. Aga git şeyde var.
İyilik de yaramıyor ha.
Git orada başka yerde de var. Git ona al. Aden Junior yaptım adını. Seveceğim seni. Gel gel gel. Hanimiş benim güzel köpeğim. Hanimiş hanimiş. Hanimiş manimiş. Maki maki vakibiş. Çitler. Ahşap kapı. Bunların yumurtlaması bir yarım saat falan alır bu arada, haberin olsun.
Aferin.
Aga lan daha 7 tane alabiliyormuş. Ben 4 tane getirdim şu an. Çıkın benim bebeklerim, çıkın. Kapıyı kapatıyorum, kapı. Çıkacaklar bak. Çıkacaklardı, kaçacaklardı.
Salarmış.
Aga lan tavuklar çıkıyor.
Bir kapatamamışsındır.
Başka çıkan yok lan değil mi?
Mısır hala 9 lira.
Şu an aga, şu an sırf hayvancılığa odağım. Tavukçuluğa. Ve sana 5 kuruş yok. Ağla. <laughs>
Aa,
Tamam. Kaç param var?
1131
<laughs> Gerçekten mi?
oldu. Alamaz mı?
Olur.
E
Benim 13 bin var. 13'ü ters çevir.
31.
Evet. Şu an telif 31 diyoruz ama adamlar telif atmaz lan gibi.
Aa,
Ya zaten kimse izlemeyeceği için sıkıntı yoktur herhalde.
ha ha ne kadar komik. Aa.
2-3 kişiye izliyor, ya izliyor, ya izlemiyor.
Bir şey izliyor mu?
4000 liram kaldı. Yok, o 4000 lira da cebine kalsın arkadaşım diyor. 7 taneyi doldurdun diyor. Bakalım. Şimdi kaç tane var? 3, 4, 5, 6 gözüküyor. Evet 6. Orada 7 yazıyor ama yalan. 6 tane alıyormuş. Oğlum lan bu araçla ne güzel drift atılır oğlum. Oy. Traktör güzelmiş ya, güzel dönüyor vallahi. Hani işte tavukçuklar. Bak böyle nasıl araba yok. Kullanamıyorum şu. Avozittin gel buraya. Aga Enes var, adamlar öyle bir edit yapmış lan, biliyor musun Enes Batur?
Ne yapmış?
Katil palyaçoyla katil palyaçolu falan filan.
Sen gibi veretmeyeyim de Enes Batur'u izleyeceğim.
Enes Batur değil be ya. Katil palyaço da var. Ne yaşıyorsun ya sen? Aga bu arada ben 6 tane fazla almışım sana.
Ha, sen onu diyorsun. 1000 kere izlettin. Evet.
Neyi?
Videoyu diyorum. Şimdi söylediğin 1000 kere izlettin.
Bundan sonra tavuğum ben. Aga harbi sıkıştım lan buraya.
Reset character. Ne güzel İngilizcem. Aden Junior gel bakayım buraya bebeğim. Adı Aden Junior var.
Değişmiyor deyip durmasan ya.
3. Aga bu arada cidden çok fazla oldu lan. Şimdi 3 tane alıyor değil mi? İkisi bunlar 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Benim bir tane daha yapmam. Yapayım, para bol bok gibi diyeceğim de 4000 liram var. Eğer siz bir yumurtlamayın anahım.
Ne yapacaksın?
Devamını getirmeyeyim. Anlayan anladı arkadaşlar.
Yok, kimse anlamadı.
Şu anda 2 tane yumurta var. Başka 2 tane daha var. Gel bile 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 bile. Oğlum ben bunları seveyim, daha çok yumurta yapıyor. Öyle bir şey vardı bir ara lan. Bunlar mutlu olsun. Daha hızlı yumurta yapar.
Bana mı soracaklar lan?
Üstüne tıklıyorsun, seviyorsun. Oğlum para biriktir, sen de yumurta tavukçuluğa gir ha.
Niye?
Güzel para var oğlum. Dedem kaç para kazanıyor?
E ben ne yapayım?
Dedem kaç para kazanıyor biliyor musun?
Ne bana ne?
Evet, sana ne zaten bizim aldığımız paradan sana ne?
Niye soruyorsun o zaman?
Sormuyorum.
Ben çıkıyorum ya.
Oğlum niye çıkıyorsun? Oynuyorsun işte lan. İşine gelmeyince çık zaten hep oyundan. Çık. Aga çıkma lan.
Ne diyorsun?
Ne bize video çekiyoruz ha. Videodayız lan değil mi?
Bak videodasın.
Evet 14 dakika. Yumurtlayın. En fazla 4 yumurta istiyorum sizden.
En fazla mı?
Evet en fazla 4 yumurta, 4 tane yumurta gelecek haberiniz. Şşt, yumurtlayın. Ah bak bu. Gir içeri, gir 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 gir. Yumurtlayacaklar, yumurtluyor şu an. Bu ne lan, yıllık mı yumurta yapıyorsun arkadaşım? He çıktı. Sana ilgimi göstermemişim lan. Beni 157 mi? Hanimiş bebeğim benim, hanimiş. Ya kalbini kırdım onların ya.
Aga böyle bir 10-15 dakika AFK kalacaksın. Öyle zaten kendiliğinden doluyorlar yani. Evet bak iki tane oturmuş şu an. Yumurtluyor. 3 tane yumurtluyor şu an.
Kim çekir yapıyor lan? Evet. Boş römorkla mısır satmaya gidiyorum. Sırf gıcıklık olsun diye.
Ne olsun diye?
Yok yani gıcık olmayayım diye. Bak. Hatta sen de beyaz listeye koyuyorum, bak ne kadar fazla para geldiğine bak şimdi. Hazır mısın?
Hazırım, hiç para yani. 100 lira falan.
Hayır, satıyorum.
Saat.
Para geldi.
2 lira.
Evet.
Ne sattın sen?
Oğlum mısır.
Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane mi?
Orada çünkü bir tane mısır kaldı bende.
He.
Sinirim bozuldu. Bir tanesini yetiştirdim, sonra diğerlerini bıraktım. Şimdi bir daha en baştan yapacağım.
Mantıklı.
Benim mısır 8 liraya düşmüş.
Zaten hem mısır mı? Buğdayı sandım lan ben.
Evet.
Lan hadi yumurtlayın tavukçuklar, yumurtlayın lan. 2 saattir başınıza yumurtlayın diye bekliyorum. Ha, şu an biri yumurtlamaya gidecek.
Bunları bekleyene kadar tarlaya gitsene.
Oğlum ya param yok, buğday falan alamayacağım, hiçbir şey alamayacağım. Aklında soru işareti kalmış.
Kaç para var?
1823.
Bir şey alamıyormuşsun neden vallahi ya.
Bir buğday alabiliyorum oğlum.
Nasıl buğday? 1823 demiyor musun sen? 1823 mü?
1823. 1 8 2 3.
Tamam. Bir buğday kaç para?
100.
Tamam. Bir mısır kaç para?
Kaç? 400. Oğlum ya ben öyle küçük şeylerle uğraşmam.
Büyük şeyler al o zaman. Boş boş beklemek yerine.
Seveyim ben seni aşkım bebeğim. Gel buraya.
Tamam şu gelsin. Heh, bir de şu gelsin. Tamam. Timim. Acıktın mı lan sen? Aa, ama yani.
Acaba tarlayı mı büyütsem?
Tarlayı büyütsen de olur aslında biliyor musun? Sen zaten şu an bir tek tarıma odaklısın değil mi? Buğday, arpa falan gibi falan filan işte. İşte o yüzden sen tarla büyüt bence.
Hiç bilmiyordum.
Ben şu an tarlayla uğraşmayacağım ya.
Tarla. Heh, buldum. Standart tarla. 15 lira mı?
Ama şimdi ne kadar büyük yap.
Ha, bir tane yer 15 lira. Çok iyi.
He.
Aldım yanlışlıkla ya. Şimdi yanlışlıkla satın aldım. Her yerini almam gerekiyor.
Oğlum seni sevdim. Adını değiştir. Adın Piç Tavuk Alfred. Piç sansürlenmedi gitti tavuk sansürlendi. Saçmalığı görüyor musun abi? Tavuk. Aa, ama ensemi sinirim. Tavuk. Bu kadar. Ha ha. Piç tavuk Alfred senin adın. Kabullen artık bunu. Heh tamam. Piç tavuk Alfred senin adın. Aga ne kadar güzel isim buldum gördün mü? Adı Piç Tavuk Alfred.
Evet, ne kadar bok olmasın.
Şıkken diyor. Piç Tavuk Alfred. Güzel isim bak. Enes Batur Minecraft oynarken tavuğunun adını Piç Tavuk Alfred koymuştu. Güzel, çok hoşuma gitti biliyor musun o isim? Ondan koydum.
Aa. Arkadaşlar en fazla bak bu tavuk bu kümes kullanılmış. 11 tane. Kullanmış. Piç tavuk Alfred. Neredesin Alfred? Yumurtladın mı? Ha, buradan. Yumurtlamak üzere. Ben bunu bir seveyim. Sana özel ilgi göstereceğim. Aga piç tavuk Alfred için özel bir yer yapacağım. Yapayım mı? En gözde tavuklarım oraya gidecek.
Evet. Yap enayi gibi.
Oğlum piç tavuk Alfred çok güzel oğlum. He, şu anda ilk yumurtamız geliyor. Güven bak bak bak.
İlk yumurtan geliyor.
Evet bak Güven. Bak şimdi. Kasa kasa yumurta bak. Bereketli. Gezen köy tavuğu oğlum bu. Bundan daha iyi tavuk bulabilir misin, tavuk yumurtası?
Evet.
Gezen köy tavuk yumurtası. Evet biliyorum, cümle çok devrik oldu. Hiç sen bilmene gerek yok. Oğlum bu oyuna keşke tavuklar yani yumurtluyor ya. Civciv yapma olayı gelse yani. Hiç tavuk satın almayacaksın. 2-3 tane alacaksın. Yumurtlayacak, civciv çıkacak. Böyle etrafta sarı sarı dolaşsın. Değil mi yani?
Hmm. Acaba mısır kaç para? Daha da mı 8 lira be ya? Bir şey diyeyim, aslında pirinç bayağı yükselmiş ha. Mısır çok düşük.
Pirinç zaten oğlum şey iyi para ediyor.
Ya acaba bir römork kaç para? Başka römork alınıyor mu?
Almıyor oğlum. Romorklar seçeneği var ya orada.
Dur bakayım. Biliyorum, bakacağım şimdi ben de.
He, yumurtlama zamanı gelmiş tavuğun.
1500 mü? 1500.
Ay piç tavuk Alfred, sen yeni mi yumurtladın?
Yani.
Yumurtladın mı? Yumurtlamadın mı?
Heh, yarı trailer var. Tamam, ben bunu alıyorum. 100.000. Ucuzmuş, tamam alınır.
Aga bu arada tavukçuluğa girince kamyonet falan al, tamam mı?
Niye?
Niye mi? Tavuk şeyi taşımak için. Romorkla da taşınıyor da yani, öyle ben şey üşenirim yani. Çok yavaş gidiyor zaten traktör. Bir de romork olunca. Heh, ikinci de geliyor şu. Hadi biri daha yumurtlasın. Ay iki tavuk daha yumurtlasın ya. Bakayım yumurtlamaya yakın olan. Yok, hepsi varmış. Ah, biri %100 yumurtlayacak gidiyor. Oraya he. Evet, yanlış yere gidiyorsun ama sen ya. Aa, hepsi de aynı yere gitti. Son bir tane kaldı lan. Temizliği bakayım. Temiz bakın lan evinizi.
Gelin lan buraya yumurtlayın oğlum. Ya. Yumurtladım. Oğlum seni şuraya götüremiyor muyum ya? Bak. Bak. Boka çevirmişler. Ne yaşıyorsunuz lan siz içeri? Hayvan yaşıyor diyeceğim de hayvan yaşıyor gerçekten yani. Alfred sen yapma bari. Piç tavuk Alfred. Oraya gitme. Gitme lan şuraya git piç tavuk Alfred. Yaktın beni Alfred. Yaktın. Yaktın.
İsmini öyle koyarsan tabii yakar sana.
Ya Alfred <laughs> niye ya? Piç tavuk Alfred gülesim geliyor lan. Vallahi gülesim geliyor.
İsmini sevmemiş demek ki de ondan.
Piç. Harbi piçsin. Seni evlatlıktan reddediyorum.
Kesip de ye o zaman.
Yok oğlum ben onu çok seviyorum lan. Kesemem ben onu.
Niye evlatlıktan reddediyorsun oğlum o zaman?
O benim ilk piç tavuğum, o yüzden ayrı bir özel bir. Bak bak yumurtlar gitti de saçma sapan bir yere yumurtlar şerefsiz. Ya şerefsizler bir de birer birer yumurtluyorlar ya.
Kaçar tane yumurtlayacak?
Her tavuk 4 tane yumurtlasın.
Hmm.
Öyle olsa ne güzel olur lan. Gerçekten yani. Bak bak şerefsize bak. Ya yumurtlama oraya yumurtlamayın dediğim yere gidiyor oraya yumurt. Oraya gitme. Aa gitme lan git. Utanmadan bile şimdi bana reset çaktıracak. Ulan hadi ya oraya yumurtlayın da yarım saat oldu anasını satayım video ya.
Boş boş beklersin olur tabi.
Evet ya oğlum yarım saat boyunca ben bu tavukları yumurtlamasını mı ben? Biri geçmiş 12 olacak.
Beklersen niye olmasın yani, olur tabi.
Oldu. Videoyu bitirelim. Ben bunlara bak uyuz olacağım ben bunlara. Sen pirinç mi ekiyorsun şimdi Güven?
İyi uyuz ol. Yo.
Ne ekiyorsun?
Daha benim mısırlarım var. Daha benim 3 kutu mısırım daha var. 3 kasa yani.
Ne yapıyorsun Güven? İşler nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
Geldin. Bak yaptın zaten.
Oğlum kara istedi ya, beyaz istedi, almadın mı beni oğlum ya?
He doğru lan zaten. Kara listeye alayım bari.
Traktörümün parasını öde şerefsiz.
Niye?
Traktörümün parasını öde yavşak.
Ben mi dedim gel benim şeyimi çal diye. Traktör neymiş ya böyle?
Traktörümü alacağım.
Al lan şu traktörü şuradan.
Alır Daha yeni aldım, taksidi bitmiş. Bitmiş şerefsiz, parasını öde.
Taksitle mi aldın?
Evet.
Taksitle traktör mü alınıyor?
Alınmıyor. Ya bir de inandın mı cidden?
Alınmıyor da ondan.
Gel traktörlerimizi göstereyim.
Gerçek hayatta da alınmıyor zaten biliyorum.
Gel traktörümün yanına gel, videoyu bitireceğiz.
Benimki daha güzel. Dur bekle bir dakika.
Anam anam anam.
<laughs> Gelirim bir saate. Dur bakalım acaba mısır kaç lira olmuş? 9 liraya çıkmış ne iyi.
Güven video yarım saat yaptık. İzle.
Ben mi yaptım ben?
Oğlum yarım saat izleyen olur mu lan acaba? Üşenip de izlemeyen olur mu?
Yarım saat değil, sen o videoyu 5 dakika yapsan bile kimse izlemiyor zaten.
Ya mantık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Traktör. Benim traktörüm niye? Enes. Görüşmek üzere. Bye.